Bu nasıl mektup ya? İnsanın içi çıkar.
Seyhan'ın ilk duruşması sonlandı biliyorsun Emir. Beklendiği gibi tutuklu yargılanmasına karar verildi.
Evet efendim. Ben en ağır cezayı alacağına inanıyorum.
Seyhan'ı yargı karşısına çıkarttık. Fakat işimiz bitmedi. Sırada diğerleri var.
Evet efendim. Bu arada biliyorsunuz Hüsamettin Tekin elimizde ve bizimle işbirliği yapmaya hazır.
Güzel. Peki bu Seyhan'ın uyuşturucu işi dışında ne biliyormuş?
Çetenin diğer üyelerine dair elinde belgeler olduğunu söylüyor.
Aa, bu çok iyi işte. Bu çok çok iyi. O çete içinde kan döken, kan dökülmesine neden olan kim varsa hepsini almalıyız.
Siz hiç merak etmeyin efendim. Bunu en çok ben istiyorum.
Hakkı Soydanlı, abi, Yiğit Kılıç. O çeteyle ilgisi olan herkes cezasını çekecek.
Of be! Ulan Yiğit olmadan ne bu mahallenin ne bu dükkanın tadı kalacak lan.
Dükkanda içindekiler de sizin. Güzel günlerde hayrını görün. Ekmeğiniz, kazancınız bol olsun kardeşler. Yine yaptı yapacağını.
Of! Ulan ne yalan söyleyeyim. Ben bazen hakkını yedim bu adamın. Sinirlenip dururum bizi sallamıyor diye. Bak yine utandırdı bizi.
Sallamaz olur mu oğlum? Baksana ekmek teknesi bırakıp gitmiş bize.
Sağ olsun.
O zaman biz de işimize bakarız oğlum. Oyalanırız lan işte. Burası bizi çevirir. Sen Derya'ya, ben müziğe adarım kendimi.
Derya'dan bana hayır yok ya Ender. Olmayacak oğlum o iş. Senin şarkıların gibi değil ki öyle notaya basınca güzel ses çıksın. Böyle bir böyle anasını satayım.
Oğlum çalmasını bileceksin. O güzel şarkılar kolay mı çıkıyor sanıyorsun?
Oğlum 30 yaşına geldim lan ben. Bu yaştan sonra naz niyaz çekemiyorum ben. Evleneceğim gideceğim abi Münevver'le.
Mürüvvet abi.
Ya neyse onu da öğreniriz işte zamanla. Anneme dünya gözüyle bir torun sevdireyim lan.
Hadi lan. Ciddi misin oğlum sen?
Ciddiyim tabii oğlum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.